Katıl üyeleri bu içeriği herkesten önce izledi. Bazıları bu bilgilerle pozisyon aldı, bazıları ise hala bunun meyvelerini topluyor. Örneğin burada Kozal hissesini katılda paylaştığım zamanki haliyle ve sonraki halini görüyorsun. Hisse isim değişikliğine gitmeden önce %50'den fazla yükseldi ve bunu katıl üyeleri çok daha erken fark etti. Eğer sen de fırsatlar herkese yayılmadan önce haberdar olmak istiyorsan aşağıdan kanala katıl butonuna tıklayıp Telegram ayrıcalığı ekip seviyesinden aramıza katılabilirsin. Çünkü piyasada asıl para herkes öğrendikten sonra değil, bilenler harekete geçtiğinde kazanılıyor. Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6 adet hissenin teknik analizini inceliyor olacağız. Öncelikle kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu şu anda durdurup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videonun sonunda da yorumlar kısmına da yorumunuzu yazın. Sizin fikirleriniz benim için oldukça önemli. Hemen dostlarım hiç hız kaybetmeden Astor ile giriş yapalım. Astor'da kısa süreli Eylül 2025'ten bu yana gelen düşeni kırdık ve kırdıktan sonra da %20'nin üstünde güzel bir pump yaptık. Yani güzel bir yükseliş serisi yakaladık. Şu anda çok önemli bir noktada. Nasıl çok önemli bir noktada? Ta 2023 Eylül 2023'ten bu yana gelen düşeni kırma aşamasında test ediyor. Eğer başarılı olursa 151 liralar dahi masaya gelebilir. Haberiniz olsun. Bu da baktığımız zaman şimdiki bulunduğu bölgeden %28'in üstünde bir yükseliş potansiyeli demek. Kısa süreli düşeni biz ne zaman kırdık? Kısa süreli düşen nereden geldi? İşte arkadaşlar Haziran 2025 ile birlikte kısa süreli bir yükseliş trendindeydik. Kısa vadeli trendimiz bu yöndeydi. Ve tepe noktamızda yine 2023'ten itibaren gelen düşüş trendindeki ana direnç bölgesindeydi. Bu ana direnç bölgesi yakınlarından hisse senedi döndü ve burada bahsettiğim kısa süreli yükseliş trendindeki ana destek bölgesi kaybedildi, bu mor alan. Sonrasında da düşüşler daha da sertleşti ve baktığımız zaman o tepeden bu yana %27'nin üzerinde bir kayıp yaşamıştı Astor hisse senedi. Sonrasında biz Eylül 2025'ten bu yana gelen kısa süreli trendde düşüş trendindeki direnç bölgesini yukarı yönlü kırdık ve burası artık destek görevi gördü. EMA'larımızda da zaten kesişim bu 12 Aralık'la birlikte geldi ve yükselişler daha da hızlandı. Şu anda 2023'ten bu yana gelen dediğim gibi düşüş trendindeki ana direnç bölgesi test ediliyor. Eğer test başarılı bir şekilde kırılımla gelirse güçlü bir hacimle 123 liralar başta hedef, daha sonrasında 130 liralar ve ilerleyen zamanlar için Astor hisse senedinde 151 liraları görebiliriz. Şu anda kısa vadeli destek bölgemiz 20 günlük EMA'nın da tam olarak bulunduğu kesişim noktasındaki 112 lira bandındaki destek bölgemiz bizim için kısa vadeli trendde destek görevi görecek.
Direnç Eylül 2023'ten bu yana gelen direnci test ediyoruz. Başarılı olursak 123, 130 ve 151 liraları görebiliriz. RSI bir tık şişmiş durumda, 71'lere kadar gelmiş durumda. Belli başlı yataya da sevk edebilir kendini, yatay yönde de ilerleyebilir. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim ikinci hisse senedimize. İkinci hisse senedimiz TRALT arkadaşlar, isim değişikliğine gitti. Yani sizler ilk defa bu videoyu izliyorsanız Kozal olarak da anımsayabilirsiniz. İşte Kozal hisse senedi isim değişikliğine gitti. Bizim de yine YouTube katılda ve normal videolarımızda bahsettiğimiz kısa vadede %50'nin üzerinde bir yükselişini yakaladığımız hisselerden bir tanesi de TRALT. Baktığımız zaman 45.84 hedefi vardı. Bu hedefinde ne zaman gitti? İşte 23 Aralık'ta gitti. Sonrasında biraz bir geri çekilme yaşadı ve tekrar 4 gündür bam bam yeşil yeşil ilerliyor. 45.84'ler eğer aşılabilirse ilerleyen zamanlar için kanal üst bandı gelebilir. Yani 50 TL'ler, hem de psikolojik direnç bakımından. Destek bölgeleri de kanalın alt bandı arkadaşlar. Bu paralel kanalımızın trendde. O da 41 liralara tekabül ediyor. Kanal orta bandının şu anda tam olarak üstündeyiz. Kapanış bu noktada gelirse yine 50 TL'ler yukarı yönde hedef olacak. Aşağı yönde destek bölgesi 41 TL civarı, haberiniz olsun diyelim. Eğer halen daha videoyu beğenmeyen dostlarımız varsa onlara da videoyu bir like atmasını isteyelim. Ve sonra 3. hisse senedimize geçelim. 3. hisse senedimiz SASA. 2.78'ler dip dönüş sinyali gelirse o bölgeden gelir dedik. 2.78'lere kadar döndü ve dönüş sinyalleri geldi. SASA hisse senedinde kısa vadeli bir düşüş trendi var. Aynı benzer ASTOR hisse senedinde gördüğünüz hareketleri SASA hisse senedinde de görebiliyoruz. Bakın Astor'un Eylül 2023'ten bu yana gelen düşüş trendini görüyorsunuz. Kısa vadeli baktığımız zaman buna benzer bir yapı da SASA hisse senedinde oluşmuş durumda. Size şöyle göstereceğim. Yine fitillerle birlikte test ediliyor bu direnç bölgesi. Eğer başarılı bir şekilde kırılım gelirse ilk aşamada SASA hisse senedinde yine yukarıda 3.18'ler ve daha sonrasında 3.43'ler hedef haline gelir. Aşağı yönde de onu bekleyen, eğer kırılım başarısı olursa 2.70 bölgemiz var. Bizim artık dip dediğimiz bölge. Tabii ki temelin iyi gelmesi lazım. Bir hikaye, bir senaryo lazım. Yine 3.18 ve 3.43'lerin kısa vadeli gelebilmesi için. Baktığımız zaman kırılım başarılı bir şekilde gelirse %7 ilk aşamada, daha sonra %16'lar. Biraz daha uzun vadeye yaydığımızda 4.23'ler yine ilk aşamada hedef ve daha sonrasında 5.18'ler SASA hisse senedinde diyelim ve diğer hissemize geçelim. ASELSAN.
ASELSAN inanılmaz bir rally yaşıyor arkadaşlar. Yani rally 23 Ekim 2024 ile birlikte canlanan bir rally. Baktığımız zaman da %366'nın üzerinde bir yükseliş yaşadığı rally. RSI aşırı alış sinyali vermiş durumda. Yani belli başlı düşüşler gelebilir. Burada da baktığımız zaman RSI'da bakın bu tarihlerde aslında bir uyumsuzluğun olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın fiyat hareketi yukarı yönde ama RSI bu bölgelerde yatay kalmış durumda. Hatta daha net örnek verecek olursak yine burada da görebiliyoruz. O yüzden tek başına RSI'ye bakıp bir şey söylemek mantıklı değil arkadaşlar. Tamam mı dostlarım? Şimdi belli başlı destek bölgeleri neler? 222 liralar en yakın destek bölgesi ASELSAN hisse senedinde yukarı yönde artık kırabileceği bir direnç olmadığı için psikolojik direnç bölgelerine bakacağız. İşte 270, 280, 290, 300 lira olarak yukarı yönde onu bekliyor olacak. Uzun vade diyelim ki Aselsan'a yatırım yapacağım ben kendim. Ne olabilir? 50 günlük hareketli ortalamalar yükseliş trendlerinde alım fırsatı olarak görülebilir. Bir de ekstra olarak 100 günlük hareketli ortalama. Ben buna bir de 200 günlük hareketli ortalamanın hangi seviyelerde olduğuna bakmak istiyorum. 200 günlük hareketli ortalamada 172 seviyelerinde, artık bu da dibi yakalamak için dediğimiz bir strateji olabilir. 222 lira bantları destek bölgesinde temeli muazzam gidiyor. O yüzden bir hayli ravaç var ama bu noktalardan bence kısa ve orta vade denemek çok büyük risk diyelim. Ve diğer hisse senedimize geçelim. O hisse senedi de size yaz boyu paylaştığım yani bir hisse senedi. Tüpraş. Tüpraş'ta bildiğiniz üzere Mayıs 2024'ten bu yana gelen bir düşen paralel kanal içerisinde seyrediyordu. Ve bu paralel kanalın üst bantlı kırılmasıyla ben bir hedef verdim 186 TL'ler. O hedefine ulaştı. Daha sonrasında 200 liralar ve 205 liralar hedefti. Bu hedeflerine ulaştı. Sonrasında ta Mayıs 2025'ten bu yana gelen dip aldığımız bölgeden gelen yükseliş trendindeki ana destek direnç bölgesi aşağı yönlü kırıldı ve güçlü bir ayı mumuyla tutunabilirse 186 civarında tutunması önemli dedik ve 172 liralara hedef verdik. 186 civarlarının bir tık altından yine kendini yukarı yönlü atmayı başardı. Şu anda da bu trendimiz yani Mayıs 2025'ten bu yana gelen yükseliş trendindeki ana destek bölgemiz şu anda ne oldu? Direnç konumunda. Üstüne bir kapanış yaparsa yine destek konumunda olur. Yine masaya 210 liralar gelecektir. İlerleyen zamanlar içinde 230 lira hedefim var. Benim Tüpraş hisse senedinde bu yapı bozulmazsa.
Evet, şimdi geçelim son hisse senedimize, Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda da Astor'la ve ne dedik? SASA hisse senedinde gözüken kısa vadeli bir düşüş trendi vardı. O da Ağustos ayının, yani Eylül başı ile birlikte gelen düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendi yukarı yönlü kırıldı ve kırılımla birlikte Türk Hava Yolları hissesi yüzde kaçlık bir yükseliş yaptı bu zamana dek? %7'ye yakınlık bir yükseliş yaptı. İlk aşamada 279 liralar hedef bölgesiydi. Daha sonrasında 290 liralar ve 290 liraların şu an üstündeyiz. Artık neye bakacağız arkadaşlar? 309 liralar, 340 liralar biraz daha vade arttığında 362 liralar ve yukarıda onu bekleyen 422 lira civarları var. Burada belli başlı renkli çizgiler var. Ben bunları da size kısaca söyleyeyim. Bu pembe trend çizgimiz arkadaşlar makro trend. Yani ta 2022'den bu yana gelen yükseliş trendindeki ana destek direnç çizgimiz. Bu pembe çizgimiz. Sarı çizgimiz de bizim Ekim 2024'te başlayan yükseliş trendindeki ana destek direnç bölgemiz. Burası kaybedildiğinde geçmişte bu sarı ve pembe çizgimiz Türk Hava Yolları %20'nin üzerinde bir düşüş yaşadı. Sonrasında Haziran 2025'te bu mor alanda ne zaman Türk Hava Yolları gelse son dönemde yukarı yönlü çekiyorlar, yukarı yönlü taşıyorlar hisse senedini. Yine bu mor alana düştüğünde ne yaptı? Pembe çizgimize kadar ilerledi 27 Ağustos 2025 tarihiyle birlikte. Yine burası aşılamadığında ne yaptı? Yine %20'nin üzerinde bir düşüş yaşadı. Bu mor alana geldiğinde de sizlere bas bas söyledim dostlarım. Dedim ki bu noktadan tepki yükselişleri yapabilir. Zaten 25 Ağustos'tan itibaren gelen düşeni de kırdı. Bu mor alandan da çıktı. İki tane pozitif olayı cebimize aldık. Şimdi teknik anlamda ne bekleyeceğiz? 340 lira, 362 liraları ilerleyen zamanları için Türk Hava Yolları hisse senedinde bekliyor olacağız. Destek bölgemiz, yani dip olarak aldığımız nokta ne? Yine bu mor alan. Yani 270 ila 250 lira arası Türk Hava Yolları uzun vade yatırım için güzel duruyor diyeyim ve videoyu burada sonlandırayım. Sizler de YouTube katıl butonundan katılarak diğer fırsatlardan faydalanabilirsiniz diyelim. En sonda ARDYZ'yi paylaştık. Yine onu şeyde paylaşmıştım. Yani sadece 3 günde %18 yükseldi. Size şuradan göstereyim hemen. Sonrasında da videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şöyle. ARDZ pazar günkü çalışmamızdan. Bu da sonrası. Bu öncesi, bakın bu da sonrası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.